Yaş 35. Yolun yarısı eder. Dante gibi ortasındayız ömrüm. Delikanlı çağımızdaki yakar. Yalvarmak yakarmak nafile bugün. Gözünün yaşına bakmadan gider. Şakaklarıma kar mı ne var? Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz? Ya gözler altındaki mor halkalar? Neden böyle düşman görünürsünüz? Yıllarında dost bildiğim aynalar. Zamanla nasıl değişiyor insan? Hangi resme baksam ben değilim. Nerede o günler, o şevk, o heyecan? Bu her yüzlü adam ben değilim. Yalan da ne kaygısız oldum, yalan. Hayal meyal şeylerden ilk aşkımız, hatırası bile yabancı gelir. Hayata beraber başladığımız dostlara da yollar ayrıldı bir bir. Gittikçe artıyor yalnızlığımız Gökyüzünün başka rengi de varmış geç fark ettim taşın sert olduğunu. Su insanı boğar, ateş yakarmış. Her doğan günün bir dert olduğunu insan bu yaşa gelince anlarmış. Ayva sarı, nar kırmızı sonbahar, her yıl biraz daha benimsedim. Ne dönüp duruyor havada kuşlar, nereden çıktı bu cenaze, Ölen kim? Bu kaçıncı bahçe gördüğüm tarumar? Neylersin? Ölüm herkesin başında. Uyudun mu? Uyanamadın olacak? Kim bilir nerede, nasıl, kaç yaşında? Bir namazlık saltanatın olacak. Tah misali o musalla taşında. <laughs>